Sence de oyunculuğu biraz abartmıyor musun? Yaş yanlış anlarsa ne olacak?
Ne diyordun, unuttun mu? Yaş öyle değil.
Evet ama yanlış anlayabilir, değil mi?
Demek istediğim tam olarak bu. Yanlış anlamasını istiyorum. Seni ne kadar sevdiğini ancak o zaman anlayacağım. Sen bekle. Aşkın bir numaralı kanıtı birazdan ortaya çıkacak. Göreceksin.
Birazdan mı?
Evet.
Hala gelmedi.
Sabretmek zorundasın. Sabrın meyvesi tatlıdır.
Geldi. Bir sıfır.
iki bir.
Tamam tamam hadi hadi. Beni asla yenemezsin.
iki üç. yedi beş.
Yedi altı.
yedi beş. Hile yapma.
Hayır, yedi altı. Ben de sayıyorum.
Ama ben hile yapmam.
Bir dakika, bir dakika. Arti kesinlikle haklı. Yedi altı.
Emin misin?
Hı hı.
Sen öyle diyorsan kabul ederim. Ama her durumda ben öndeyim.
Evet, sonuçta uzun zamandır oynamıyordum.
Fark etmez. Kimse beni yenemez.
Peki eğer ben seni yenersem?
Tamam.
Aa Yaş, sen masa tenisi biliyor musun?
Aslında uzun süre oynamıştım. Çoktandır alıştırma bile yapmıyorum ama yine de arkadaşını yenerim.
Peki, oynayalım.
Gerçekten mi Yaş? Peki yen onu. Gerçek şampiyonun kim olduğunu göster ona. İyi şanslar.
Kocanın yanında eski dostunun değeri yok tabii.
Evet öyle gibi. Yaş, Yaş bir şey olmadı, iyisin değil mi? Bu kadar ciddiye almaya ne gerek var? Olimpiyat mı bu? Madalya mı takacaklar?
Karının gözünde kahraman olmaktan daha büyük bir madalya yoktur. Biz erkekler aşk için her şeyi yapabiliriz.
Çok küçük bir yaralanma. Öyle değil mi Yaş? Ben sizi şeye benzetiyorum. Leyla ile Mecnun'a.
Ee, oyuna devam edelim mi?
Nasıl istersen.
Dikkatli oynayın. Hadi ama. Evet, kazandık, kazandık, kazandık. Gördün mü? Yaş'ın şampiyon olduğunu söylemiştim. Kazanacak demiştim. Tebrik ederim Yaş.
Benim önemli bir görüşme yapmam gerek. Affedersiniz.
Bu kadar sevgi göstermeye ne gerek var? Biraz kız gibi davransana. Biraz trip at, biraz kapris yap. Nasıl da erkeklere bakıp onları sustururdun, unuttun mu?
Yaş'ı karşımda gördüğüm zaman dilimi yutmuş gibi oluyorum. Hiçbir şey diyemiyorum. Sadece eriyorum. Sen bunu anlamazsın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.